Merhaba, koçlar, enerjik ve lider ruhlu burçlar olarak bu haftayı iletişim ve karar alma odaklı geçireceksiniz. İkizlerdeki süper dolunay zihinsel netlik getiriyor, Merkür'ün olumlu açıları blokajları kaldırıyor. Venüs-Plüto sekstili ilişkilerde güç veriyor ama Mars etkisiyle sabırsızlık artabilir. Acele etmeyin. Hafta başı enerjiniz yüksek, sonu iç huzura odaklanıyor. Haftaya Boğa ayıyla başlıyorsunuz, öz bakım ve nefes alma ihtiyacı ön planda. Dolunay öncesi dinlenin. İkizler. Süper dolunayı zihninizi açıyor, iletişim trafiği zirvede, fikirleriniz netleşiyor, söylentilere kulak asmayın. Venüs-Plüto uyumu cesaret veriyor. Bastırılmış duygular gün yüzüne çıkıyor. Rüyalarınıza dikkat, eş zamanlılıklar mesaj taşıyor. Hafta sonuna doğru Satürn retrosu tıkanıklıkları çözüyor, vizyoner bir hava hakim, büyük fikirleri somutlaştırmak için ideal. Kaderci enerjiler devrede, zihinsel detoks yapın, tartışmalardan kaçının, elektronik cihazları yedekleyin. Aşkta istekli ve cesur bir hafta, Venüs, Plüto sekstili gücü elinize veriyor, partnerle derin sohbetler ilişkileri güçlendiriyor. Yalnız koçlar için kadersel tanışmalar mümkün, ya hep ya hiç tavrınız romantizmi ateşleyebilir. İlişkisi olanlar için netleşme zamanı, gizli gerçekler ortaya çıkabilir. Sakin kalın. Hafta başı sabırsızlık tartışma getirebilir. Ama dolunay uyumu sağlıyor. Samimi paylaşımlar iyileştirici olacak. Kariyerde iletişim ön planda. Yeni teklifler, imzalar veya ticari anlaşmalar destekleniyor. Ama gerçekçilik şart. Venüs-Plüto açısı adeta roket etkisi yaratıyor. Otorite figürleriyle inatlaşmayın. Güçlü destekler gelebilir. Finansal olarak harcamalarda temkinli olun. Ani kararlar riskli. Dolunay zihinsel netlik getiriyor. Bütçe planları için ideal. Hafta sonu projeler hızlanıyor. Uzak hedefler lehinize. Sağlığınıza dikkat. Hafta başı sinirsel gerginlik artabilir. Dinlenin ve beslenmenize odaklanın. Fiziksel detoks faydalı. Dolunay zihinsel rahatlama getiriyor. Manevi gelişim için meditasyon ideal. Yalnız kalma ihtiyacı yükselecek. Aşırı enerjiyi dengeleyin, uykuya özen gösterin.
Hafta sonu moral yükseliyor. İç huzur ve minnet duygusu artacak. Enerjiyi yönet, öz bakım yap. Dolunay netlik getirsin. Karar ver. İç huzura odaklan, vizyon genişlet. Bu hafta harekete geçin ama dengeli olun koçlar. Enerjiniz başarı getirecek.